Oğlum,
Su almaya gidiyordum da ışığı yanık görünce...
sen de bir iyi geceler de istersen Ömer'e ha? Ben yatmaya gidiyorum.
İyi geceler anne.
İyi geceler oğlum.
Ben dinlediğim masallardaki kötü adamlardan değilim çocuk. Korkma benden. Ben seni üzmeyi hiç istemem.
Ne bakıyorsun?
Hiç. Abla.
Ablacığım. Ne yaptın ablacığım? İyi uyuyabildin mi? Kahvaltını ettin mi?
Evet, yumurta da yedim.
Oy. Oh, aferin sana.
Keyfinizi bölmek istemezdim Meryem Hanım ama içeride toplanmayı bekleyen bir kahvaltı masası var. Malum iş yapıyoruz burada, eğlenmeye gelmedik.
Ablacığım ben şimdi işlerimi halledeyim. Sonra molada buluşalım, olur mu?
Tamam.
Sen de öp. Oh, ben çalışırken sen de oyuncaklarınla oyna, anlaştık mı?
Hadi hadi kahvaltı bekliyor. Gören de bir bunun kardeşi var sanır. Buldumcuk.
Günaydın Ulviye Hanım.
Ah, günaydın kızım. Aa, yo yo toparlama, kalsın. Levent daha kahvaltı etmedi, belki iner.
İsterseniz ben hemen bir tabak hazırlayıp odasına götüreyim.
Ah, iyi düşündün. Tamam, hazırla çocuğum.
Hemen hallediyorum.
Gel.
Ben kahvaltınızı getirmiştim. Burada mı yaparsınız yoksa terasa mı çıkarayım?
Kahvaltı istediğimi hatırlamıyorum.
Şey, anneniz kahvaltıya inmedi deyince ben de...
Yemek isteseydim inerdim. Odama isteseydim söylerdim. Ayrıca bu evde çalışmaya devam edeceksen kafana göre iş yapmamayı öğreneceksin.
Haklısınız. Düşünemedim. Özür dilerim.